Doğaner Bey, Bosphorus Boat Show fuarına katılım sağladınız. Fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bosphorus Boat Show'a ilk defa katılıyoruz. Zaten yeni bir firmayız. İki tane kabrio teknemiz, bir tane de kupe teknemizle katılıyoruz. Kupe teknemiz ilk gösterim olacak. Şimdiden fuar herkes için hayırlısı olsun. Bakalım, ümitliyiz ve güzel bir etkinlik olacağını ümit ediyoruz.
Peki ilk kez fuara katıldığınızı söylediniz. Bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki daha çok insanlarla buluşmak, teknelerimizi tanıtmak, bilinirliğimizi daha çok arttırmak. Genel olarak beklentilerimiz bu yönde.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Tüm fuar ekibine, bize destek olan birçok kişiye teşekkür ederiz. İnşallah herkes için güzel geçer. Fabbro adına da güzel geçer etkinliğimiz. Yeni bir firma olduğumuzu söyledim az önce. Bu bilinirliğimizi bu fuar vasıtasıyla daha çok da arttırırsak daha da güzel olacaktır.